Sevgili yaylar, bakalım on Kasım haftasında sizleri neler bekliyormuş? Ay Yengeç burcundayken sekizinci ev konularınız hareketleniyor, finans eviniz. Burayı masaya yatıracaksınız. Burada bir takım bir şeyler yapmak isterken Jüpiter'in buradaki varlığı sizin var olan para gelirinizi sağlayan bir alan var. Bunu başka alanlardan da temin etmenizi sağlayacak koşulları beraberinde getireceksiniz. Jüpiter olduğu için para kazanmanızı sağlayacak olan ya da oradan para gelmesini, buradan para gelmesini sağlayacak olan koşullarla ilgili bir eğitim almak, bir araştırma yapmak, bir şeyleri daha böyle resmi, daha hukuksal, daha ne bana bir şeyleri daha güzel değerlendirmemi sağlar dediğiniz konuda parayla ilgili bir şeyleri gündemimize getirecek. Yani Jüpiter'in varlığı o alandaki yelpazeyi genişletmektir. Para evi olduğuna göre buralardaki senaryolar artık sizinle ilgili bir konu. İkincisi, bir ortağınız varsa, bir partneriniz, eşiniz varsa ondan size akan parasal olarak maddi manevi değerlerle ilgili konuların gündeme taşınmasıdır. Kötü mü olacak? Hayır, Jüpiter var burada. Çok güzel olacağını gösterir. Bir şeyin güzelleşmesi, iyileşmesi anlamına gelir. Ki sekizinci ev tedavi ve cerrahi konuları gösteriyor olduğuna göre belki de tedavisi olan yaylarımız açısından Jüpiter'le kavuşan ay burada bak iyileşiyorsun, iyi geliyor bu konu demeni sağlayacak ya da iyi bir uzman, yani uzman bir hekimle, e, bir araya gelmeni sağlayabilir. Yine sekizinci ev bizim böyle tabularımızı gösteren bir alandır. Kendi tabularınla yüzleştiğin bir hafta seni bekliyor ve burayı iyileştireceksin. Böyle farkında olmadan bir at gözlüğünü takıyordun ve belki de onu artık bir genişletmen gerekiyor, iyileştirmen gerekiyor ve bununla karşılaşacaksın. Olaylara bu açıdan baktığımız zaman ne kadar güzel. Ama bir insan, "Aa, bunu yanlış yapıyormuşum, dur güzel yapayım, şöyle yapayım."